Neydi bu?
Sifu.
Civciv vuruşu. <laughs> Ben giriyorum. Bir vurdum, gördün mü? Oh, kolum acıdı. Ya biz kadındık değil mi?
Aha. Evet arkadaşlar, en son burada bırakmıştık. Babamızın intikamı noktasında ilerliyoruz.
Babam nerede benim babam burada?
Bu arada oyun hakkında ufak bir bilgi vereyim. Arkadaşlar bilmiyorsa. Biz de bunu sonra öğrendik. Şu an 20 yaşındayız. Oyunda her ilerlediğimizde, öldüğümüzde bir yaş ileri atlıyoruz.
Öldüğümü.
Ve bununla beraber yaşlandıkça hareket hızımız, vuruşumuz daha yavaş oluyor.
Böyle vuruyoruz.
Ama aslında hasarımız daha yüksek oluyormuş.
Şöyle vuruyoruz, ölüyor.
Ve ilerleyen yaşlarda kalıcı özellikler de elde ediyormuşuz. Bunu da sonra öğrendik. Yani bizi bayağı fantastik.
O gece boğazımı kesen oydu. Listemde ilk sırada yer alıyor. Motorist olarak çeteye karışmış ve depodan hiç ayrılmıyor.
Ha. Ben de bunu bekliyordum zaten.
Sen çocukların bir kere gösterdin. Evet, bir şeyler diyorlar işte. Biz direkt pataklamaya giriyoruz.
Ha, bu şey zaten. Tamam.
Demek ki. Gidin böyle şunu dedi mi?
Şuna bak bakayım bir.
Kıyafet dolabı galiba bu. İntikam öldür.
Ha, bu görevler hepsi. Burada ne var ne yok var işte.
Ha. Şuraya biraz vurayım mı? Ha.
Ha, onları geçelim arkadaşlar biz.
Yok. Uğraşamayız. Ben direkt adam. Bu ne? Hacı selam.
Döner tekme odağı. Ha, bunu zamanla mı elde edeceğiz? Galiba evet.
Beceri ağacı diyor, bir şey diyor. Neyse.
Bunu zamanla elde edeceğiz.
Dışarı çıkacağım ben. Sağdan sonra. <laughs> Şey vurdu. Vardı öyle. Ne yapacağım ben? Şuraya gideceğim galiba. Varoşlar. Enter. Varoşlara gidiyoruz.
Bu arada oyun biz Japon ve Kore demiştik ya geçen videoda, Çin'miş. Yani tek demediğimiz seçenekmiş.
Yine şaşırmadık. Yine
Hani oyun hakkında biraz bilgi almaya çalıştıkça ne kadar oyun hakkında bilgimiz olmadığını
Artvin'de diyebildik yani. Çünkü bizden bu beklenir.
ya çok garip ya. Gerçekten. <laughs> Şaşırdım.
Olay Artvin'de geçiyormuş.
Şaşırdım.
Artvin'de bir Çin'de.
Başla.
Şimdi tekme tokat dalacağım. Şu tane de unuttum ha. Neyse, bir yaş yaşlanacağız. 2.
They blocked the entrance to the warehouse.
Evet.
Need to find another way inside.
Tamam, buluruz.
Kendi kendine konuşuyor bu deli ya.
Atlarsın. Şuradan atla işte.
Ne oldu?
Oraya gösteriyor.
Hı.
Kö.
Geldim ben.
Seni uyarmıştım pislik mi?
Karıyım diye bana şey mi yapıyorsunuz lan? Var mı daha burada birisi?
Sakin ol.
Tamam. Ne yapacağım? Hı.
Bu kadar kolay mıydı giriş ya?
İlk başta böyledir şimdi. Bir tane izbandut gelir benim ağzıma sıçar.
Oradan geldi zaten.
Niye öyle oldu o?
Kamerası değişince senin de yön, yer duygun şey oldu.
Ha.
Karıştı, birbirine girdi.
Dur lan. Ha. Kafam gitti lan diyorum. Ben geldim. Neredesiniz lan?
Sanki burada birileri var.
Buradan gittim. Ben böyle konuşacağım bu oyunda. Aç kapıyı.
Q.
Ya o kadar tekme atıyorsun, camı kırsana. Sağ ol.
Bunu açabilirsem kestirme bir iş olacak.
Biz deli olabilir miyiz acaba? Yukarı çıkıyorum.
Orama Broko.
La sus ağzını bunu kudumun çocuğu. Ağzını ağzını X.
X. Çok güzel oyun ya.
Oy.
Oo. Vay vay. Vay. Yeah.
Gördün mü çocuğunu vurdum ağzına?
Ne yazıyor orada?
Ne olmuş? No money no.
No. Aynen kanka.
İki.
Junkies. I don't think they'll be a problem.
Gençler bir soru çıkar.
Şunun ne? Kafasına vuracağız.
Hocam. Bunlar cash'miş bunlar. Sıkıntısız. Aşağı atlayamıyor.
Yok. Ona vur lan vur.
Atlamıyorum yukarı. Yok yok bu cash ya. Cash'ten sonuç kalmaz dedi.
Ha. Onu birine vuralım ama ya. Çok içimde kaldı şu an.
Yok oradan tutuyorum yoksa fırlatırdım da. Buradan yukarı çıkıyorum.
Buradan yukarı çıktığın zaman nereye gideceğini bilmiyorsun.
Hı.
Ha.
Aman oğlum. Ay
Oo, tek gitti ha. Tek de gitti ha. Direkt X'e geçtik orada.
Ya böyle vururum ben.
O zaman şişe bulmamız lazım.
Ringo ringo şişeler. Hadi bakalım.
Aha.
Hey. What?
Bizim mekanımıza gelirsen. Sus lan. Sus. Sus. Of, çok güzel vurmuyor mu ya?
Kaldır tekmesi. Kuş boku. Oh. X. Oy böyle vurdum gördün mü? 2.
I can make it. Just need to run it.
Başarırsın kral.
Came to the wrong place, pal.
Oo. Evet, burada biraz mekan kalabalık herhalde.
Günaydın dostlar.
Yalnız yukarıdaki canına.
Hı hı. Debikler.
Arka. Vur.
Çıktı. Ağzını okudum çocuğu. Tekme X.
Uf uf.
Uf. <laughs>
<laughs> Çok iyi lan oyun.
Evet. Oo, şık yaptım, gördün mü?
Git oraya, orada ne ya?
Chips.
Morsis.
He, püf diye kaybolacağım acaba.
Ne diyor? SC Escape dedi.
Aha.
Oo. Yalnız bizim can aynı can mı yükseldi mi yoksa? Yok, yukarı çıkmış biraz.
Aha.
O ellerinde demir sopa var. Burada bir yaşın geliyor ha. El al onu. Dur. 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 Vur şunu.
Boru sopası. Süper Mario.
Uf. Uf. Tak tuk sesler geliyor. Uf. Evet.
Üf. Vay.
Gel lan buraya.
Oha, uçan tekme. Yukarıda bir şeyler aldım.
Başarı geliyor. XP'ler geliyor.
Ninja kaplumbağalar pizza yiyor.
Neler oluyor lan diyor. Ne güzel vuruyor lan diyor.
Ben kimim? Çekeceğim.
Sopa düştü. Aldım, başka bir şey aldım. Gitme fazla ileri bence. İleri fazla gitme. Arkadan yumruk geliyor. Oğlum.
Lan burada bu gelecek şey mi be?
Kapat onu, kapat.
Benim düşmanlar sevmiyor. X. What?
Oo, çok güzel gidiyor lan şu an. Vur kombolar. Combo. Devam. Oy.
Of. Ya işte böyle dostlarım. Nasıl ama? Bir tane yumruk yedim sadece.
Abi çok iyi bir oyun ya. Bu niye böyle o kadar iyi?
Bir de şu geçişleri anlayabilsem. Sopamla geliyorum.
Bunun da şeyi var mı o ayarı? Geçenkinde hallettik ya.
Kesin vardır.
Onu halletsek mi acaba? Seçenekler. Video. VSync kapalıymış. O değil ama. Yok yok, onu açma. Gölge ve dokular falan var ya, onları mı kapasak?
O geçişteki şeyde gölge. Ha, yüksek yapayım gölgeyi. Sopayı attım, erkeğim ben. Ama kadınım.
Geldik. Sanki daha iyi oldu ha. Tamam. Gerek yok ona gölgeye. Heh, daha iyi oldu evet. Bak şu an şey olmuyor. Oo, çok kişi var. Burada yaşın gidecek gibi ben hissediyorum ama.
Üf.
Evet.
Açtı. Enter deseydin ya, özellik açılacaktı.
Şunu alabiliyor musun sandalyeyi? Al sandalyeyi. Üf. Ama bu haksızlık.
X gelince direkt vur.
Hı.
O niye ölmüyor ya?
Oha.
İki can gitti. Enter. Şuna bas. 500 XP diyor.
Koşarken kayan tekme diyor.
Aa, onu açması lazım ama. En aşağı şeye gelsene.
1000 tane diyor bak. Bende 735 tane var.
Tamam. Hayır o değil. Bak bastı 500 diyor. Bak o 500 diyor. Heh.
Balta çekme aç.
Heh.
Kalkıyorum. Ben burada herhalde 50 yaşında olurum.
Oha 23 olduk. Arkadaşlar <laughs> 20 başladık. 2 ölmede 23 olduk. Oğlum durun şunu öldürelim bir. Mouse'da kamera dönmüyor mu?
Dönüyor.
Öyle yap bence. Diğer türlü şey zorlanıyorsun arkaya dönünce. Bence bazen F'yi kullansana.
F ne?
Odaklıyor ya.
Ha.
Ölüyorsun gene ha bu arada.
Hı?
Ölüyorsun gene bu arada. Devam et. Kalk direkt.
Ben burada 90 yaşında olurum ben.
25 oldum daha. Oho.
Stay down, damn it!
Sopayı alsana.
T yap F. F yap.
Gözünü çatlattım çocuğu.
Bak bu sağlam adam. Ha, diğerini al bir. Ha.
Baş başa mı kaldı?
Bu boss galiba. Aynen. Bu boss.
Basıyorum space'e, işlemiyor space.
Space'i savunma hareketleri neydi ya?
Space işte. Space'e atıp geçiyor.
Ama o zaman vurduğu yönün aksine geçeceksin. Hani sol vuruyorsa sağa da gideceksin. Ha, bu muhtemelen ölecek de. Oo.
Oo. Yok olmaz olmaz, o dolması lazım.
2 yaş düştüm, gördün mü?
Yok o şey oluyor. Bundan sonra öldüğünde 3 yaş gidecekti ileri, 2'ye düştün.
The warehouse. I'm getting closer.
28'e geldin.
İyi. Daha yaşım çocuk.
Bakalım tipine. Baksana, dönsene bir. Hafiften bir 70-80 olsaydık burada yanmıştık. Olmamış herhalde o olay. 28 yaş. Bir ödül seç diyor.
Maksimum rezervi, maksimum yapıyı arttır. Haklamada sağlık, haklamada sağlık arttırır. Yapı yeniden kazanma. 5 arada kaçınmadan sonra. Şu bence iyi değil mi? Yaş. Şey cansı var yapmaz.
Bas. Tamam, enter'da.
Açıyorum.
Hı. Tamam. İlk bölümü geçtik. Herhalde. Yani öyle umuyorum. Allah'tan onu yaptığını arkadan darbe yiyordum.
Ha.
Oo. Bunlardan çok dayak yemememiz lazım.
Bu iyi, o şeyler 4'lü 5'te girdim sıkıntı.
I can make it.
Oo. Az.
I'll have to throw you back through it.
Geldi yine.
Gel gel fırlat. Dobişko.
Bence boss bu olabilir.
Sopa yok mu lan? Boşluk S neymiş?
Aynen, boşluk S, boşluk W bir şeyler vardı orada.
Did you forget how to fight?
Yok o açılmaz. F'de olmadı da. Uf, güzel.
Ya.
Bir yaşımız ilerleyecek ölürsek. Escape, faturalar. Uyuşturucu parası, haraç parası.
Burada bir şey var mı acaba ekstra böyle? Bakabileceğimiz yok.
Şu an yok gibi gözüküyor. İlerleyelim. Canımız inşallah gelmiştir yerine biraz ya. Çok dipteydi. En dipteydi hatta. Asansör mü çağıracağız?
Öldük sandım biliyor musun?
Ben de.
<laughs> Yaşlanacaktık şurada.
Come on, speed this up. I don't want to be late for the club. I plan to win big tonight.
Aa, çünkü ben bunu ölürüm ki. Eğilme yok mu lan?
Burada.
Şunun arkasına gidip gizli gizli şey var mı acaba?
Who in the fuck are you?
Oo.
Gördün mü?
Parayı cebe mi attık lan? Ne oluyor lan?
Hı.
Da kaçacak mısın? Erkekliğe sığmaz ama bu. Ama kadınsın sen değil mi?
Kadın mıyım madın mıyım ha? X. O zaman o kendimi Kelly.
Ölüyoruz ha.
Ben mi? Şurada tahta parçasını almıyor muyum?
Güzel.
Bak vurdukça...
Oo, onun elinde sopa var. Arkadakinin.
Hı hı. Gördüm.
Ona vurmasa onun canı gitmiyor lan.
Ay vallahi geldi.
Oy. Böylemesine vurdu ha. Aynen tersine fırlatma. Onu aç. Neymiş o? Ah evet, 30 olduk. Hasarımız yükselip sağlığımız düştü. Aynen yaşlandık ya. 30'a geldik. 10 yaş gittik. Geçmiş olsun. Buradan Enis Bey'e selamlar olsun.
He.
Oğlum senin ağzın nasıl lan?
Adama bak.
O şey işte onlara göre canı fazla ya. Ya şerefsizsin ama sen. Al onu.
Nasıl geçen <clears throat> yaptım?
Tipe bakabilir miyiz bir? Evet. 10 yaş gitti beyler.
E ben alt kaçta ölüyorum acaba?
80 galiba.
Sonra da başta mı başlıyorum? Ama özelliklerim kalıyor, devam ediyorum değil mi?
Özelliklerin kalıyor. Şöyle bir info var işte. Galiba 80 yaşına geldiğin zaman oyun bitiyor.
Hı.
Tekrar seni baştan başlatıyor. Özelliklerin kalıcı özelliklerin kalıyor sende. Daha güçlü oluyorsun haliyle. O zaman 20 yaşında.
Hı.
Ama oyun 5 bölümden oluşuyor.
Hı hı.
İşte 5 bölümü tamamlamak maksat zaten.
Hı.
How the fuck you get in here?
Ya sana ne nasıl girdiğimde sopayı ağzına yediğin zaman
So tough after all.
Evet,
Adamı demirle vuruyorum, bir şey olmuyor ki.
bu arkadaşlar yetkili birileriymiş herhalde. Yok, XP'miz yok. Devam et.
Kaç oldu? 33 mü?
33 oldu. Galiba bu bölümde biz 80'i göreceğiz <laughs> gibi. Al yerden hemen. Yerdekini al bence.
Hı hı.
Oo. O çok etkili vuruyor en azından. Yumruktan daha. Ha, ha. Oğlum senin ağzın. Çok güzel, çok güzel. Tamam, depoyu daha kolay halledeceğiz. Şimdi mevzu şu. Adamlardan ne kadar çok az hasar alıp daha çok seri öldürürsek o kadar çok bir sonraki yaşta daha fazla yaşlanma oranımızı azaltıyoruz.
Hı.
Çünkü az önce 3'tü mesela o. Onu alınca 1'e düştü. Mesela bir sonraki yaşta 30 olacaksın direkt. 33'ten 34 olacaksın.
Hı.
Hasarını azalt. Yani yaşının ilerlemesini azaltıyorsun. Güzel oyun ama ya.
Anladım. Güzel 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 düşünmüşler. Sopamla gidiyorum. Ne olur olmaz.
Arkadaşlar ben bile 30'a gelemedim daha. 30'un dibindeyim ama bu direkt 30 olduk. <laughs>
Ben çok geçtim 30'u, o yüzden
Sana yakın ama şu an yaş grubu.
Almost there. Need to get through that door.
kapıdan geçmem gerekiyormuş. Geçeriz. Hızlı mı? Geliyorum.
You're sure about that? Kung Fu?
Ha, burada bir var sağında.
Honestly, it amazes me how long you look.
Mal mısın sen ya? Ha? Sen nerenin malısın? Elindeki sopa mı düştü?
Kırıldı.
Al onu eline.
Hey, this is private property.
Özel mülküne sıçtırtma.
Keep up.
Orada yaş gitti.
Hmm.
Put that down.
Oha oha. Kaçarak oynasana biraz.
Hı?
Boş alanlara falan git. Şerefsiz misin lan, sopayla vuruyorsun kadına. Oo, ne yapıyorsun? Öldük. Galiba öldük. Ölmüyoruz. Ölüyor muyuz? Çocuğu arkadan geliyor. Adam mısın lan sen? Sen adam mısın? Ver ona. Su pençesi. Ama şey kalı...
Kafa atma o daha.
Kalıcı olarak açma muhabbeti var ya.
Ha.
Ya bunu açtık mesela kalıcı olarak. Ha. Ya yok, açmadık onu. En aşağı in. En aşağı in. Mesela onu verdikçe kalıcı olarak açılacak.
Enter mi yapayım?
Aha. Ya bas onun üstüne gene. Heh. Ver ona. 3 kademe oldu. 5'te kalıcı olacak o. Bunları kalıcı açalım bazılarını.
Hmm. He, ölünce tekrar geldiğinde şey olsun diye mi?
Aha, aynen. Bir tanesine kilitlenelim. Onu yapalım. Ondan sonra diğerlerine geçeriz. Tabii o yaşa kadar yaşarsak.
Yani.
Evet. Güzel. Bu arada F tuşun aktif. Hop. Bir şey diyeceğim. Bir daha öldüğümde oraya gelelim de biz. Bir şey bakacağım.
Savunmayı çözdüm. Adama her vurduğumda space'e basmam lazım. Ben space'e basıp tutuyordum. Anladın?
Hı hı.
Ondan şey yaptım. Sopa oha.
Oha be.
Sopayı almaya çalıştım.
Bu şerefsiz çok vuruyor ya. Bu var ya bizi komple mezara soktu bizi ya.
Oğlum sopasınız. Oo.
Oo.
Aa, botmuş şeymiş o. Botmuş diyorum şeymiş.
Buranın abisi.
Üf. Kolu kadar. Gel lan buraya.
Ay. Space şimdi. Space. Space. Space.
Nerves get the better of you?
Ellerim titremiyor da. Oy hocam. Şey bir en aşağı gelsene gene. Bunun baldıra tuşu ne bunun?
Keskin silahlar için hasar veren kesme saldırısı diyor.
Yok. O bir daha gelsene üste. Tamam yok onun bir yağmur yağmur. Hmm. Tamam bir daha bas su. Bak üstüne. Onu bir daha ver. 4 oldu kademesi. Tamam. Ya çünkü onun bir tuş kombinasyonu var mı acaba? Onu merak ettim.
Hmm.
Özelliği açıyoruz ya. Neden gebermiyorsun mu? Kanka ama yaştan geberdik. Arkada bir yerde ha, sopasını al. Burada sopa var mı diyecektim. Düşürttü hemen sopayı. Şerefsiz seni. Oy. Burada bir şey yok. Orta masada bir şey var mı? O ileride var. Mor çiçek. Bir şey alıyoruz ama. Al onu. O güzel sopa. En sevdiğim sopa bu. Direkt.
O ne lan?
Ay. İlk başta lavukları alalım da. Kenara çekildi.
Step aside. I don't want to have to hurt you.
Klasik şeyler.
You must be joking.
Ah.
Ne oldu lan?
Sopaya. O aldı. <laughs> Adam aldı sopayı.
Kafamda kırdı pezevenk.
Verebiliyoruz gene. Ah.
Ha, göremedim.
Kalıcı. Kalıcı 500 XP olmuştu.
Thought it was over. Be careful.
Oo, karakter harbi yaşlandı. Gördün mü şeklini?
Hı.
Bak saçlarına. Ay, çok güzel oldu. <laughs> Çok farklı gözüküyor. Ay, 20 yaş yaşlanan bir karakter. <laughs>
Ömür çürütür adamın kadının.
Bu birinci bölüm değil mi hala?
Bu varoşlar bitirdik.
Varoşlar.
Bu varoşlar aynen birinci bölüm.
Enis Kirazoğlu 38 yaşında bitirmişti. Biz de 40'ta bitirdik.
Bitti mi şu an?
Yani birinci bölüm bitti de.
Ha.
Hani
Yok yani birinci bölüm bitti mi acaba şu an?
birinci bölüm bittiyse bölümü de bitirebiliriz istersen.
Hı. Ne verelim?
O ne? Odak yeniden kazanma. Silah yetkinliği. Şu ne? Kırmızı baştaki. Bak 4000 puan açılıyor diyor bu.
Bak bunu diyor alacağım maksimum yaş. Yapı rezervi maksimum yapıyı arttırır. Haklamada sağlık arttırır.
Onu az önce verdik.
Hı hı. Bu mu?
Şu en başındaki.
Bu. Bu.
Yok şu.
Bunu mu vereyim?
Başarı kaçınmada yapı kazanımını arttır. Yapı yeniden kazanma. O yanındaki neymiş? 4000 puan. Savuşmada kaçış sonrası arttırılmış odak toparlanması. Bu da olabilir. Hala 4600 ha, skorumuz tam. Shift. Shift ne?
Ne? Shift.
Yok o menüdeyken de neyse.
Yok.
Tamam.
Ha.
Devam edelim mi?
Kaydedi var mı ki? Burada kalıyor mu ki bilmiyorum ki.
Kalır ya.
Ha?
Çünkü bölüm bitirdik ya.
Bak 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 harekete bak bak. Bak şimdi. Bak. Şekiliz.
Şimdi bir böyle güzel yere gidip karakterin tipini bir gösterelim tam.
Tamam. Gidiyorum ben yine. Burası iyi gibi.
Bence de. Bakalım şimdi karakterin tipine. Evet. Böyle duralım.
Nasıl? 40 yaş.
Bayağı yaş, <laughs> bayağı yaşlandı. 20 yaşta başladık, 20 yaşta.
Yani 100 yaşında bitirebiliriz. 5 bölümse.
İşte olmuyor.
Ama zor.
Olmuyor işte.
Aynen.
Muhtemelen ikinci bölümde biz 76 yaşına basacağız. Üçüncü baştan devam edeceğiz.
Ölürüz, sonra en başa döneceğiz. Baştan devam edeceğiz.
Bu sefer bugünlük de Sifu videosunun sonuna geldik. Kung Fu'lar, Mung Fu'lar, Shorts'ları da gelecek.
Tabii ki de.
Özel bir şekilde.
Super adamı vurdum vurdum atarız.
Aynen. <laughs> O zaman bir sonraki Sifu videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tost.
Bay bay.
Tostun diyeyim.